Şey, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu güzel Cumhuriyet akşamında Kenan Doğulu'ya ve sanatçı arkadaşlarına bu çiçeği sizlerin adına veriyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili Ankaralılar, sevgili gençler. Burası konser alanımız, çok önemli bir yer. Ayak bastığınız yerlerin hepsi bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle bu ekranda görüyorsunuz. Bir bataklık iken yirmi bin dönümünün bağışlanması ve geri kalanında bizzat Mustafa Kemal Atatürk cebinden para vererek burayı satın alıp daha sonra da burayı orman çiftliği yapıp Ankara halkına, ülkemize hibe etmesiyle yapılmıştır. Buralarda gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk bizzat üretimi kontrol etmiş, buralarda traktörle gezmiştir. Bunu şunun için söylüyorum. Ankara'nın ayak bastığınız her yeri kuruluşumuzun, kurtuluşumuzun merkezi olan Ankara'da ayak bastığımız her yerde Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarının izi vardır. Dolayısıyla başkent, Anadolu'nun merkezi, Anadolu'nun kalbi olan başkentin ne olduğunu bilerek, onun değerini bilerek bize emanet edilen bu başkenti dünya başkentleriyle yarışır hale getirmek Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu ülkeyi bize verenlere en büyük borcumuzdur. Şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun inşallah yüzüncü yılını idrak edeceğimiz önümüzdeki yıl Cumhuriyet Bayramı'nda ikinci yüzyıla girerken ebediyen yaşayacağına kalpten inandığım Cumhuriyeti siz gençlere, Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği gençlere biz de güvenerek Ankara ve ülkeyi emanet ediyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu ülke, bu ülke için can veren tüm şehitlerimizin önünde de saygıyla eğiliyorum. Ve bugün bizlerle paylaşan hem sizlere hem de Kenan Doğulu ve ekibine de çok sevgi ve saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Saygılar, sevgiler bizden başkanım. Teşekkür ediyoruz.